O tarihi gündeyiz. seksen altı yıl sonra Ayasofya'nın cami olarak yeniden ibadete açılmasıyla birlikte o beklenen, özlenen anları şu an ekranlara getiriyoruz. Saatler on üç on altıda Cuma namazının kılınmasıyla birlikte o tarihi an gerçekleşecek. Ama hemen belirtelim. Ee, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'dan da önemli bir uyarı vardı. On binlerin buraya akın etmesiyle birlikte artık vatandaşların saf tutacağı Ayasofya Camii'nin etrafındaki noktalara girişlerinde kapatıldığı belirtildi. Ama hemen o uyarıyı da tekrar belirtelim. Sabaha kadar Ayasofya Camii'nde açık olacağının müjdesini de verdi İstanbul Valisi Ali Yerlikaya.
Gökhan, aslında bir yandan bir ilk de yaşandı. Biz seçebildiğimiz kadar görüntülerden yine e, kimlerin olduğunu da e, sizlere aktarmaya çalışıyoruz ama e, bir yandan e, heyetin ilerlediğini görüyoruz. Tabii bir ilk de yaşandı dedik. İlk kez bir profesör bir camiye, Ayasofya Camii'ne imam olarak atandı.
Evet.
Az önce sen o ismi paylaşmıştın. E, o imamlardan biri Mehmet Boynukalın'dı. Aynı zamanda tarihte bir ilk olma özelliği taşıdı. Ayasofya Camii'nde üç imam, beş müezzin görev yapacak efendim. E, açıklamayı Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş yapmıştı geride bıraktığımız günlerde. E, Ayasofya'da ezan okuyacak müezzinler e, ve bir ilk de yaşanmış oldu.